Onun bunun çocukları, tuh, Allah belanızı versin, yuh Allah cezanızı versin.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeniden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere golem nasıl kesilir onun hakkında
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın.
birkaç tüyolarım var. Onları söyleyeceğim, göstereceğim. İlk öncelikle goleme gitmeniz lazım. Goleme gitmeniz lazım ki golemi keseceksiniz ama sonuçta. Boş değil. Goleme doğru gidiyoruz. Niye burada olduğumu hiç sormayın. SP Sword düşer belki veya yok. Phantom Sword falan düşer diye geldim, öyle takılıyordum. Hızlıca gidelim.
Boynuzlu pezevenk.
Evet. Hızlıca oraya atlayalım arkadaşlar. Golemden bütün lootları alma taktiğini öğreteceğim bugün size. Garanti size loot düşecek yani. Drop düşecek. Düşmeme gibi bir şansı yok. Düşmezse gelin deyin ki
Amını ruhunu siktimin pezevengi. Kes.
drop düşecek.
Amına koyarım senin.
Düşmedi.
Kes.
O zaman tamam. O düşmeme gibi şansı yok aga. Bakalım şimdi golemde de kimler var. Şimdi beyler geldik goleme zaten. Fazla bir şey kalmadı. Bakalım. Kim var burada? Levelini göster bana. Oo, bunlar ne böyle? Bakın beyler, ilk taktik. İttirin. Kudursunlar. 115 level adamı hani sen artık oyunu bırak. Oyunu bitirmişsin zaten. Ne işin var oyunda? İttirin siz. Sonuna kadar ittirin böyle. Bakın şimdi drop. Gördünüz mü? Bak. 115 level bak. Yani ondan drop aldık daha.
Dino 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 gel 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 gel.
Aynı zamanda hem golem kesip hem de level almak için o boss tasklarını almayı unutmayın. Hem güzel pot falan da veriyor. Bayağı işlevsel oluyor yani. Belki golemden birkaç tane daha keselim de belki bir şey düşürürüz. Golemin spawn olduğu yer şu Şiri 15 var ya. Tamam, hep burada spawn oluyor bu golem. Ayrıyeten Power Scroll da kullanabilirsiniz. Ben bu Vitality'yi hep öyle zevkine kullanıyorum. Sürekli basıyorum böyle hani fazla can versin diye. Bir yerimden götürmez kullanmak. Bak bunlar mesela yanlış yere duruyor. Golem tam burada çıkacak aga. Bak. Tam benim olduğum yerde. Önüme düşecek golem. İzliyor musunuz? İyi izleyin. İyi düş artık.
Lan caz yapma, sikerim belanı.
Yani bunlar hepsi hesaplı hesaplı kitaplı.
Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koydumun ibnesi. Ne oldu? Küstün mü bana?
Vay amına koyayım. Bana güzel bir şey düşmemiştir. Düşmemiş. Düşseydi hemen kullanacaktım. Evet, öldük arkadaşlar. Bu gayet normal bir şey. Bazen aha bak.
Bak o arkadaşa bakıyor musunuz?
Bu arkadaş maşallah var. Akri Bey 100 level ama öyle o adamın leveli hep benden yüksekti. Sadece level kasmış. World 1'de Trade World olduğu için orada fazla şey yok. Golem'de olan insan yok. Kimse olmuyor orada genelde golemde. De buraya bak. Senin ne işin var burada? He? Senin... Neyse bir şey yazmayalım. Boş yere spam yapmaya gerek yok. Zaten arkadaş bu arada dikkat edin. Yani başka çar açıp bile spam yapsanız bile bir hafta iki çarınız da ban yiyor. Benim banım daha bugün açıldı. Bir hafta ban yemiştim. Kötü bir deneyim oldu. Bak Skates'in yazdığına göre bak. 780k petim medim var benim diye. Üzgünüm diye. Senin ben var ya. Bu golemden de çok fazla pot düştüğü için o kadar pot almanıza gerek olmuyor. Zaten golem atıyor size. Potu gördünüz mü? Bak. Bak gördünüz mü? İki drop da benim. Ana öleceğim ha. Oldu. 2900, 3000, 3200 gördün mü? 10 tane şey harcadım. 300-400 pot geldi. Bu kadar basit. Basıyorsun şu power scroll'u. Tamam, bu 115 level burada kuduruyor. Sen de burada devam ediyorsun. Böyle pa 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 pa. Yarıyorsun, geçiriyorsun. Bunlara var ya. Bunlar hak etmiyor hiçbir şey. Adama bak, bat peti çıkartıyor. Bak hareketlere bak. Tipe bak ya.
Amını ruhunu siktimin pezevengi. Kes! Amına koyarım senin. Kes!
Bak adam met farmlamaya gelmiş. TCK sen hepsini alıyorsun diyor. Adam da şey diyor, başka world'e niye gitmiyorsun o zaman filan diyor.
Ne kadar komik.
Tabii ben size bunu niye anlatıyorsam siz de okuyamıyorsunuz mu sanki? Arkadaşlar amına koydum havuç çıkardı. Bunun aynen en kolay bak. Böyle hareket edin. İttirin aga, ittirin. Sövsünler, kudursunlar, kudursunlar yani.
Ben Türk olduğu zaman genelde ittirmiyorum öyle isminden bakarak. Bak gördünüz mü bak. Bak gördün mü? Bak drop'un nesini aldılar? Başını. Her drop bende aga. Adam 115 lira. Kim bilir umra neleri vardı acaba? Ama geliyor oyun bana atıyor. Bunların hepsi taktik beyler. Hepsi hesaplı hesaplı. Power scroll'u falan da alakası yok yani. Golemin mesafesini falan ayarlayacaksın. Git gel yapacaksın. Bunların hepsi yani birbiriyle hesaplı. Ayarlamazsanız başını alırsınız. Drop düşer. Gerçi o kadar ama 45 nereden geldi lan? Ha şey görev bak. Gördünüz mü? Görevin önemi. Drop düşürmenin en kolay yolu. Dediğim gibi. Ne kadar pushlarsanız o kadar daha çok şansınız artar. Çünkü siz pushladıkça adamlar vuramıyor. Bak gördünüz mü? Şiri görüyor musun? Şiri görüyor musun? Şiri ne yaptığını bilmiyor bile. Öldüm. Amına koyayım.
Biraz içerlemiş gibisin.
Öldük. Öldük. Tamam arkadaşlar. Bence ben yeterince bilgi verdiğimi düşünüyorum size.
Anlayan anlar, anlamayana da bora. Ha.